E, hatta Meksika havaalanında da e, kupamız, e, ikincilik kupamız çok ağır olduğu için e, uçağı almak istemediler. Dedim ki zaten biz de bu kupayı <laughs> çok isteyerek almadık. İsterseniz size bırakalım dedim. <laughs> E, bayağı bir e, münakaşalarımız oldu Meksika'da e, kupayı uçağa alırken. Neticede son dakika uçağa yetiştirdiler bizi. E, kupamızla beraber böyle de bir e, anımız kaldı Meksika'da. Arif Ümit Uztürk olarak e, Adapazarı'nda e, bin dokuz yüz elli iki yılında doğdum. İlk orta ve lise tahsilimi burada tamamladım. Daha sonra Ankara'da bugünkü adıyla Gazi Üniversitesi'ni bitirdikten sonra Sakarya, o yine o zamanki adıyla beden terbiyesinde masa tenisi antrenörü olarak göreve başladım. Ve e, Spor Şube Müdürlüğü, İl Müdürlüğü, Federasyon Başkanlığı, Dünya Ampute Futbol Federasyonu Başkanlığı derken bugünlere geldik. Evliyim, iki tane e, çocuk babasıyım ve halen Sakarya'da yaşamımızı devam ettiriyoruz. E, ve bir taraftan da Dünya Ampute Futbol Federasyonu Başkanlığı görevimi halen sürdürüyorum. E, bu tür görevler elbette ki hem kişinin kendisi için hem ülkemiz için onur verici görevler. Ee, İnşallah başarıyla bu görevimizi devam ettirir, sonlandırırız. Necmi Uztürk bugün e, adına bir spor salonunda hayat verilerek e, Sakaryalıların e, kalbine taht kurmuş bir insan olarak e, yerini almış bir spor adamı. Ben onun oğlu olmak, e, oğlu olduğum için her zaman e, büyük e, onur duydum, gurur duydum. E, benim müdürümdü. Ben e, rahmetli Necmi Uztürk, yani babamla e, uzun seneler birlikte de çalıştım. Şimdiki imkanlar o zaman yoktu. Bisikletle göreve gelip gidiyordu. Daha sonra bazı araç imkanlarına falan kavuştu. Ee, çok güzel hatıralar var, çok güzel anılar var. Ee, ilk spor salonunun yapılışı, ilk e, eski stadın tribünlere kavuşması, e, Atıcılık poligonunun inşa edilmesi il ormanında, buna benzer birçok tesisin yapılması ve Sakarya'da sporun temellerinin atılması rahmetli babamın zamanında gerçekleşti. İnanılmaz sıkıntılar içinde teşkilat yürüyordu. Şimdiki parasal imkanlar, idari imkanlar, tesis imkanları o zamanlar çok daha kısıtlıydı. Ben bunların nasıl gerçekleştiğini çok yakinen biliyorum. Allah rahmet eylesin. Kendisi Sakarya'da baba olarak anılıyordu. Sporcunun babası olarak nitelendiriliyordu ve neticede Sakaryalıların isteği ve arzusu doğrultusunda bugün Rüstem Ner tesisinde yapılan spor salonunun adı o zaman bakanlığımızca da uygun görülerek Necmi Uztürk Spor Salonu adı verilerek isminin yaşatılmasına vesile oldu. Bir kez daha şükranla ve rahmetle anıyorum. Gerçekten bu tür hizmeti geçmiş insanların en azından böyle ifade edilerek yaşatılması çok güzel bir uygulama. Sakaryalılara bu vesileyle de teşekkür ediyorum. Ben Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü görevlerini devam ettirirken Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun Yönetim Kurulu üyeliğine seçildim. iki bin sekiz iki bin on iki döneminde tüm sportif branşlardan sorumlu as başkan olarak görev yaptım. Daha sonra federasyon seçimlerinde federasyon başkanlığına seçildim. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı oldum. Bu süreç devam ederken de ampute branşında, tekerlekli sandalye basketbol branşında, okçulukta, yüzmede, atıcılıkta, halterde e, inanılmaz uluslararası başarılar kazandık. E, bunlardan e, bir tanesi de ampute futbolda ilk kez e, Avrupa şampiyonu olduk. Ardından e, iki yıl sonra bir kez daha Avrupa şampiyonu olduk. Ve Meksika'da iki bin on sekiz yılında yapılan e, Dünya Kupası organizasyonunda da e, dünya ikincisi olduk. E, kaptanımız Osman Çakmak'ın e, penaltıyı kaçırmasıyla bir penaltı e, kaçırması sonucu dünya ikinciliğiyle yetinmek zorunda kaldık. E, dolayısıyla idari anlamda, sportif anlamda katıldığımız toplantılarda özellikle e, Avrupalı arkadaşlarımızın e, Birlikte yaptığımız toplantılarda bize karşı inanılmaz bir inançları ve teveccühleri oldu. E, tamamen Avrupalı arkadaşlarımızın isteği doğrultusunda e, Dünya Federasyonu Başkanlığı'na önerildim ve e, yapılan açık oylamada da Avrupalı arkadaşlarımızın, Avrupalı diğer üye temsilcilerinin yaptığı açık oylamada da e, aday gösterildim. Ve e, Amerikalı Başkan e, Rick Hoffman başkanlıktan çekilince de benim işim kolaylaştı ve Dünya Başkanlığı'na seçildim. iki bin yirmi yılında oldu bu seçim. E, halen devam ediyoruz bu görevimize ve e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bize ampute futbol milli takımımızla e, kabulünde bir talimatı olmuştu. E, Dünya Kupası organizasyonunu niye Türkiye'ye almıyorsunuz dediğinde dedik ki e, alabiliriz Sayın Cumhurbaşkanım. O zaman bu organizasyonu Türkiye'ye alın e, ve bunu Türkiye'de yapalım dedi. Biz de hem Dünya Başkanı olmamız e, sebebiyle hem de e, daha önce Avrupa Şampiyonası'nda yapmış olduğumuz mükemmel organizasyonun da rüzgarıyla e, bütün dünya ülkeleri tarafından e, kupanın İstanbul'da organize edilmesi e, oy birliğiyle kabul edildi ve e, bu yıl iki bin yirmi iki Ekim ayında İstanbul'da Dünya Kupası organizasyonunu gerçekleştirdik. Mutluluk verici bir tarafı da e, bu kupada aynı zamanda milli takımımızda Dünya Kupası'nın sahibi oldu. E, böyle güzel bir görevi de e, aynı zamanda hem verdiğimiz sözü tutarak hem de e, aynı başarıyı tekrar ederek bu sefer penaltılara da bırakmadan milli takımımızın şampiyonluğuyla e, taçlandırmış olduk. E, Bundan sonra devam eder miyiz, etmez miyiz? E, bunu e, süreç gösterecek ama iki bin yirmi dört yılına kadar görevimiz devam ediyor ve toplantılarımız, e, şimdi yeni e, Dünya Kupası'nı oynatacak ülkenin seçimi e, gibi çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ya e, o kadar çok tabii bu yaşadığımız süreç içerisinde olaylar e, var ki, anılar var ki bazıları bizi e, çok üzdü, bazıları bizi çok güldürdü, bazıları bizi çok sevindirdi. Ama e, hayatımda e, yer eden e, anılardan bir tanesi özellikle de ampute futbolla ilgili. Meksika'da iki bin on sekizdeki e, Dünya Kupası organizasyonunda e, Bizim için en büyük tehlike bütün ülkeler tarafından, bütün otoriteler tarafından favori gösterilmemizdi. Sürekli olarak biz bunu çocuklarımızla müsabakalar öncesi yaptığımız toplantılarda işledik. Ve finale geldik. Finalde Angola ile oynuyorduk. Maçın başlarında üç dört tane çok net gol pozisyonunu e, gole çeviremedik. E, maalesef e, sıfır sıfır sonuçlandı normal süre ve penaltı atışlarına geçildi. Organizasyonu kullandığı sahalar o kadar kötüydü ki, yani bunlar e, tarla e, dersem abartmış olmam. E, defalarca da uyarmamıza rağmen bir e, silindir yapılmaması, çimlerinin kesilmemesi, bir Dünya Kupası organizasyonuna yakışmayacak e, bu tesislerin düzeltilmesi ikazlarımızı maalesef kimse e, dikkate almadı, kulak ardı ettiler. Neticede e, yanılmıyorsam beşinci penaltıydı. Osman Çakmak kullanacaktı. Osman Çakmak takım kaptanımız ve de e, daha da ilginci İstanbul'da Avrupa şampiyonu olduğumuz zaman e, bize şampiyonluğu getiren golü atan arkadaşımızdı e, sporcu olarak. Dünya Kupası'nda da son penaltıyı Osman Çakmak kullanacaktı. Ama çok kötü bir penaltı kullandı. E, bunlar tabii e, sporun içinde olabilecek şeyler. Ve e, çok üzüldük. E, gerçekten bir penaltıyla Dünya Kupası'nın kaçması e, gerçekten çok e, bizi üzdü. Hatta e, şimdi halen e, Gençlik ve Spor Bakanı olarak görev yapan e, Mehmet Muharrem Kasapoğlu Bakanımız aradığında e, çok tabii sevinçliler. Bizi kutlamak için e, çok güzel ifadeler kullanmışlardı. Dedi ki Sayın Bakanım, valla çocuklarla beraber üzüntüden kahroluyoruz. Böyle olmamalıydı dediğimde, ya başkan ne diyorsun dedi, ya biz Türkiye ayakta dedi, sizin bu başarınızdan nasıl dedi siz üzülürsünüz dedi. Dedim ki üzülüyoruz çünkü hak etmedik bunu. Hayır sakın böyle düşünmeyin. Çok güzel de bir karşılama olacak. Sizi Türkiye'de dört gözle bekliyoruz. Herkes bağrına basacak. Sakın böyle şeyler konuşmayın falan deyince dedim ki arkadaşlar biz daha önce hiç dünya ikincisi olmuş muyduk? Hayır, olmadık. Dünya ikincisi olduk şu anda. Elbette ki Dünya Kupası'nı alıp ülkemize öyle dönmek isterdik. Ama penaltıyı bugün Osman Çakmak kaçırıyor. Yarın birçok Dünya Kupası'nda çok ünlü futbolcuların da penaltı kullanamadıklarını gördük, şahit olduk. Sizler de bunları biliyorsunuz. Böyle güzel bir, bir anı desem yoksa <laughs> bizi her zaman Böyle tatlı acı sürprizleriyle hatırlatacak bir anı mı desem e, benim hafızalarımdan çıkmıyor. E, Hatta Meksika havaalanında da e, kupamız, e, ikincilik kupamız çok ağır olduğu için e, uçağı almak istemediler. Dedim ki zaten biz de bu kupayı <laughs> çok isteyerek almadık. İsterseniz size bırakalım dedim. <laughs> Bayağı bir e, münakaşalarımız oldu Meksika'da e, kupayı uçağa alırken. Neticede son dakika uçağa yetiştirdiler bizi e, kupamızla beraber. Böyle de bir e, anımız kaldı Meksika'da. Biz tabii e, federasyon başkanlığı görevimizi sürdürürken de e, özellikle ülkemizde engelli bireylerin çoğunlukla e, aileleri tarafından evlerde kapalı tutulduğunu, e, dışarı çıkartılınca sanki bir utanç vesilesi olarak yanlarında e, taşımak istemediklerini, hatta buna bazen e, engelli bireylerin de ben dışarı çıktığımda herkes bana bakıyor, e, ben çok rahatsız oluyorum gibi düşüncelerle maalesef e, engelli e, vatandaşlarımızın, bireylerimizin, çocuklarımızın e, spora çok fazla e, imkan bulamadıkları bir ülkede yaşadığımızı görüyorduk. Ve sürekli olarak e, şu çağrıyı yaptık. Herkes kendi bulunduğu ilde mutlaka gençlik spor teşkilatlarına, spor kulüplerine e, giderek spor yapmak istediğini söylerse e, mutlaka engelli bireylerin e, yapabilecekleri bir spor dalı e, olduğunu görecekler ve e, hayatlarının e, değişeceklerini fark edecekler. Bu konu aslında çok önemli. Ben e, burada Sakarya'da e, daha federasyonlarla falan hiçbir ili, ilintimiz yok iken, şimdi kendisi yaşıyor mu bilmiyorum, Semra Saracoğlu e, o zaman e, Sakatlar Derneği olarak e, beraber bir işbirliği neticesinde Sakarya'da yetmiş seksen tane çocuğu bir araya getirdik. Benim kendi çocuğum da engelli olduğu için e, onlara e, beden terbiyesinin, şimdiki adıyla gençlik sporun tesisleri içerisinde spor yaptırmaya başladık. Bu bizim belki de e, Türkiye'de engelli bireylerle ilgili ilk kıvılcımı e, yaktığımız, ilk ateşi yaktığımız e, anlardır, e, günlerdir. O yetmiş seksen tane çocuğa biz haftada üç gün e, inanılmaz e, spor yaptırdık, eğlenceli, muazzam keyif aldılar. Hatta aileler dediler ki bunu her gün yapın, çocuklar evde bizi son derece e, rahatsız etmeye, baskı yapmaya başladılar. E, Dedik ki bu her gün mümkün değil. Yani haftada üç gün olarak sürdüreceğiz. Çocuklara sportif kıyafetler falan aldık. Çocuklar pijamalarla, terliklerle sportif çalışmalara geliyorlardı. Sonra o eşofmanları ve spor kıyafetlerini giyince çocukların bambaşka bir kimliğe büründüğünü gördük. Bunlar yaşanmış çok gerçek hikayeler ve e, valimiz o zaman e, Erdinç Büyük Akalın'dı Sakarya'da. Yarım kalmış bir e, engelli e, hizmet okulunu velilerle beraber e, birleşip e, Sayın Valimizi ziyaret ettiğimizde e, en kısa zamanda okulun inşaatı tamamlanacaktır sözünü aldık. Bugün e, sanıyorum Serdivan'daydı o okul. E, ve çocukları topluma e, kazandırdık. E, federasyon yöneticiliği yaptığımız dönemlerde de e, bu çok önemli bir çağrı oldu. E, halen daha bu çağrıya çok ihtiyaç var. Evlerde oturan engelli bireyleri e, toplumun içine karıştırmak, sosyal hayatın içine katmak gerektiğine inanıyorum. Zaman zaman ampute futbol milli takımımızın e, başarılarıyla e, milli futbol takımımızın e, başarılarının e, kıyaslandığını biz de e, basın organlarında veya e, sohbet ortamlarında e, görüyoruz, duyuyoruz. E, aslında e, çok birbirine e, karıştırılmaması gerektiğine inanıyorum. E, ampute futbolda e, dünyada halen aktif olarak Dünya Kupası'na katılan yirmi dört ülkenin dışında e, üye yetmiş ülke var. E, oysa e, dünyada FIFA'ya bağlı e, sanıyorum e, yüzün üstünde üye ülke bulunmakta. Dolayısıyla çok e, profesyonelce bir düzen içerisinde devam eden e, ve profesyonel futbolun ürünü olan e, dünya kupalarında, e, hatta bazen Avrupa kupalarında ülkemizin olmayışı elbette bizim için de e, bazen çok üzücü oluyor. E, ampute futbol ülkemizde çok hızlı gelişim kaydeden, e, engelli sporcu sayısının da e, beklenenin üstünde olması nedeniyle ciddi çalışmalar sonucu ve Oynattığımız düzenli, sistemli ligler sonucu e, diğer ülkelerde aramızda bir hayli e, lehimize pozitif farklar oluştu. Bu bize büyük avantajlar sağladı. Dolayısıyla e, ampute futbol Türkiye'den sorulur diye bir slogan oluşturduk biz. Bu hem teknik anlamda hem idari anlamda bugün gerçekleşmiş durumda. Bunun keyfini e, yaşıyoruz, çıkartıyoruz. Milli takımımız da zaman zaman e, çok önemli başarılara imza attı. Onlar da dünya üçüncülüğü gibi e, güzel bir e, ünvana sahipler. İnşallah e, Türkiye Futbol Federasyonu e, bu konuda e, ciddi çalışmalar da yapıyor. Milli takımımız da e, sanıyorum e, önümüzdeki süreçlerde daha güzel başarılara ulaşacaktır. Sakarya'da aslında Sakarya kendi ilimiz bir spor kenti. Çok başarılı sporcuların yetiştiği, hem futbolda hem diğer branşlarda birçok ünlü sporcunun yetişmesine vesile olan bir kent. Daha iyisi olabilir miydi? Elbette daha iyisi olabilir ama artık sporcu yetiştirebilmek, sporcuyu barındırabilmek, kulüpleri yaşatabilmek, özellikle amatör sporlarda daha ileriye gidebilmek tamamen ciddi yönetimlerin ve tabii ki sponsorların gayreti olmaksızın, kurumların gayreti olmaksızın yürümesi imkansız bir hal şekline geldi. Artık yerel yönetimler, valilikler, belediyeler, sivil toplum örgütleri, amatör sporculara, amatör kulüplere kucak açmadıkça ciddi manada güç kaybedeceğimizi ve bunun ülke sporuna da bir anlamda negatif yansıyacağını unutmamamız gerekir. E, tesis açısından Sakarya, e, hatta Türkiye'nin birçok kenti e, bence e, ileri düzeylere e, erişti. E, ama e, seksen bir vilayetimizin belki yetmiş tanesinde yüzme havuzu var, olimpik yüzme havuzları var ama biz halen e, olimpiyat oyunlarında e, niye e, ilk sıraları alamıyoruz? E, gerçekten düşündürücü. Buna benzer örnekleri çoğaltmak mümkün ama unutmayalım artık e, kurumların desteği olmadan, mali destekler bulunmadan, sponsor desteği sağlanmadan e, sporcu yetiştirmek, başarılı sporcuları ortaya çıkarmak sadece Sakarya için değil, ülkemiz için de bir sorun haline gelmeye başladı. Bunu unutmamak gerekir.
Bugün Sakarya'nın e, kavuştuğu modern stadın öncesinde e, Sakarya Atatürk Stadı e, benim hatırladığım kadarıyla rahmetli babamın da beden terbiyesi bölge müdürü olduğu dönemlerde e, tek tarafında kapalı bir tribünü olan, ki yanılmıyorsam herhalde yedi yüz elli sekiz yüz kişi falan alıyordu o tribün. E, toprak zeminli sahada amatör müsabakaların da oynandığı e, inanılmaz bir e, hatıra deposuydu, anılar deposuydu orası sportif açıdan. E, bin dokuz yüz altmış beşli yıllarda yanılmıyorsam e, o zaman Futbol Federasyonu Başkanı Orhan Şeref Apak ilimize geldiğinde e, kent takımlarının doğduğu tarihlerdir bin dokuz yüz altmış beşler altmış altılar. E, rahmetli babama e, Sakarya'da da Sakaryaspor adı altında bir e, profesyonel ekip oluşturulmasını rica ettiğinde babam e, hem bölge müdürü olması sıfatıyla hem de amatör spor kulüplerinin başkanlarını çağırarak e, dört kulübümüzü birleştirip Sakaryaspor e, kulübünü oluşturdular bin dokuz yüz altmış beş yılında. İdman Yurdu vardı, Gençler Birliği vardı, Güneş Spor vardı. E, dolayısıyla Sakaryaspor profesyonel liglere adım attıktan sonra e, kentin e, sportif heyecanını başka alanlara da taşımış olduk. Hiç unutmuyorum, e, sahalar çimlendirilmeye başlandığında bir Fenerbahçe maçına yetiştirilmek üzere e, hummalı bir çalışma başlamıştı. E, Hendek ve Sapanca'dan getirdiğimiz e, çimleri sahada plakalar halinde inanılmaz imece usulü yüzlerce insan e, sahayı çimlendirerek e, Fenerbahçe maçına yetiştirdik kanter içinde. Bizler bile e, elimizde çim plakalarıyla sahayı e, çimlendirdik. Tabii ondan sonra dinlenmesi, sulanması, silindirlenmesi, kuvvetlenmesi falan Fenerbahçe maçına yetiştirdik. Yemyeşil bir saha olmuştu. Sakarya Atatürk Stadı'nın ilk çimlendirme tarihi de böyle e, gerçekleşti.